Merhabalar, Halit Yürekli, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Sulama ile ilgili eğitimler vermekteyiz. Su bizim için çok çok önemli. Gelecek için su, tek bir damla su olmazsa olmazımız. Tarım zaten ülke için ve Konya'mız için vazgeçilmez bir noktada. Bu bakımdan baktığımız zaman sulama her daim ve her an ön plana çıkmakta. Yeni sistemlerimizle beraber, yani center pivot sulama sistemleri, lineer sulama sistemleri tüm ürünlerde kullanılmakta ve Konya bölgesinde artık son dönemde yaygınlaştı. Bugün de center pivot sulama sistemi ile alakalı bir arazide uygulamalı olarak bilgilendirme yapmaktayız. Center pivot sulama sistemi diğer sulama sistemlerine göre maliyet açısından fazla olsa da işçilik açısından, aynı zamanda ürünlerin verimliliği açısından ve sulama randımanı açısından daha güzel noktada. Artılarından bahsedecek olursak %70'lere varan bir sulama randımanı söz konusu. İşçilik açısından gayet güzel. Çünkü diğer sistemlerde işçiler olmadan bir yağmurlama sulama sistemi ve damla sulama sisteminin uygulanabilirliği söz konusu olmamakta. Ama center pivot sulama sistemi bu yönüyle büyük bir artı sağlamakta. Buğdayın sezonluk su ihtiyacı ortalama dekar başına 500 ton, yani 500 milimetrelik bir su ihtiyacı var. Nisan, Mayıs aylarında ve Haziran aylarında su ihtiyaçları karşılanıyor. Mart ayında gelen yağışlarla yeterli olmakta. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında ise Nisan ayında ortalama 85 milim, Mayıs ayında 180 milim, Haziran ayında da ortalama 90 milimetre gibi bir su ihtiyacı var. Ortalama baktığımız zaman 500 milimetrelik bir su ihtiyacı söz konusu. Ama ancak gelen yağmurlarla beraber %30'u karşılanmaktadır. Yani dekar başına 350 tonluk bir su ihtiyacı söz konusu. Center pivot sulama sistemlerimizin gördüğünüz gibi springler mevcut. Üst kısımda span dediğimiz, yani spanlar var. Tekerlek sistemiyle beraber hareket etmekte. Sistemler genellikle kare ve dikdörtgen alanlar için daha uygundur. Özellikle center pivot sistemler lineer sulama sistemlerine göre kare alanlar için verim açısından ve maliyet açısından daha iyi bir şekilde hesaplanabilmekte. Hareket sistemimiz şu şekilde: 5 metreden başlayarak saatte 5 metre bölü saat ve 180 metre bölü saat şeklinde hareket kabiliyeti söz konusu. Elektrikli bir pano sistemi var. Elektrik sistemiyle hareket edebilmekte. Maliyeti ortalama 3 senede kendini ekarte edebilmektedir. Özellikle kullanım açısından çok fayda sağlamakta. Büyük arazilerde randıman sağlamakta. 100 dekar ve üzeri, en az 100 dekar ve üzeri arazilerde kullanım durumu söz konusu. Sistem kendi ekseni etrafında dönerek sulama yapmaktadır. Arazide az da olsa boşluklar kalmakta. Bu boşluklar da küçük yağmurlama sistemleriyle bu ekarte edilerek tamamlanmaktadır. Sistemin bakımı ve onarımı kolaydır. Bu sistemimiz şu an için 350 metre yarıçapına sahip ve tek seferde 200 dekarlık bir alanı sulayabilmektedir. Yarıçap 50 metreden başlayarak 850 metreye kadar gidebilir. Bu tamamıyla arazinin şekline ve üreticilerimizin isteğine bağlı olarak üretilmektedir. Devletimiz destek vermekte. Büyük bu sulama sistemlerine %51 hibe desteği vardır. Gerekli şartları sağlayan her üreticimiz bu büyük sistemlere başvurabilir. Su hayattır. Su tarımımız için vazgeçilmezimizdir. Su olmadan hiçbir şekilde üretim yapabilmemiz söz konusu değildir. Yapılabilir ancak verim ve kalite belli bir seviyede, sınırlı bir sayıda olmaktadır. Bu yüzden suyumuzun her damlasını bilinçli bir şekilde kullanarak gelecek nesillere aktarmamız gerekmektedir. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun.